Herkese günaydın, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefa getirdiniz. Evet, gördüğünüz üzere biz hazırlandık. Birazdan evden çıkacağız. Çocuklar televizyon izliyor. Mete de uyandı.
Bak.
Oğuzhan da uyandı.
Bak.
Hava serinken hemen şeyi açtım. Balkonu açtım. Azıcık temiz hava girsin diye. Ondan sonra giderken kapatacağım. Çünkü bugün yine sıcak olacak. Yani durum böyle. Dün vlog çekmeye başladım ama devamını getiremedim. O yüzden şimdi ben işe gidip geleyim. Siz de o sırada dün çektiklerimi izleyin. Ondan sonra bugünden işten sonra devam edelim. Oh, hava gelsin azıcık.
Benden. Bakın.
Nereye bakacaksın? Evet, yağmur yağmış annem. Hava biraz serinlemiş.
Bakalım yavru mu?
Evet, yağdı.
Ben
Heh. Bak yağmış, gördün mü?
olmuyor.
Şu anda yağmıyor ama yağacak yine. Hadi gel bakalım, gideceğiz birazdan.
Yanmadı.
Herkese günaydın. Hoş geldiniz kanalımıza. Evet canlar, ben bütün camları açtım. Hazır. Biraz etraf serinlemişken Oğuzhan çıktı. Şimdi birazdan Mete'yi bırakacağım. Dün akşam öyle böyle yağmur yağmadı yine. Ama dün akşam saat 2'de Metehan bir öksürdü. Metehan'a falan kalktım saat 2'de. Az önce haberlere baktım, bir şey de göremedim. Bir yerde bir şey oldu. Yani buradan bayağı siren sesleri falan geliyordu. Yani bilmiyorum nerede ne oldu ama bir yerde bir şey oldu garanti yani saat 2.30'a kadar falan siren sesi duydum. Ondan sonra zaten bir daha uyumuşum. Mete de uyudu. Okulda devamlı suyla oynadıkları için herhalde ondan öksürüyor. Bugün Allah'tan biraz hava serin. Umuyorum ki dışarı çıkıp böyle bir şey yapmazlar. Yani şimdi birazdan çıkarız. Mete'yi de bırakırım. Ondan sonra eve gelip evi toparlarız bir. Evet canlar, ben eve geldim. Çocukları bıraktım. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor ama yapmak zorundayım. Geçen gün size söylemiştim ya, şu yeri silmem gerekiyor diye. Sildin mi diye sorun. Hayır. Hala silmedim. Ama bugün silmek zorundayım. Bir de banyoyu da toparlayacağız. Biliyorsunuz şu vize hakkında biraz konuştum. İşte vize nasıl alacağız vesaire falan filan diye. Birçoğunuz şey sormuşsunuz. İşte neden vize alacaksınız ki? İşte ne gerek var ki? Zaten EU vatandaşısınız falan diye. Arkadaşlar onu ben de biliyorum ama Türkiye normal şartlarda Avusturya'ya, yani Avusturya'dan gelen Avusturya vatandaşlarından vize talep ediyordu. Mesela hala da dün öyle araştırırken baktım. Mesela Avustralya, ondan sonra birkaç ülke, birkaç değil birçoğu ülkeden vize istiyor. Yani vizesiz Türkiye'de duramıyorsunuz. Ya TC'niz olması gerekiyor ya da vizeniz olması gerekiyor. O yüzden vize almak durumundaydık normalde. Ama Avusturya'ya kaldırmış vizeyi. O yüzden şu anda o sorunumuz kalmadı ki hala da inanamıyoruz. Hatta bugün sabah annemle konuştuk. Dedim anne böyle böyle vize kalkmış Türkiye'ye. O da şaşırdı. Aa dedi, ne zaman kalkmış falan. Çünkü vize alınıyor normalde. Ve vizesiz yani Türkiye kapısına kadar gidersiniz. Atıyorum siz nasıl buraya vizesiz gelemiyorsanız biz de Avusturya vatandaşı olarak Türkiye vizesiz gidemiyoruz. Öyle anlatayım size. Böyle yani onda açıklık getirmiş olayım. Çünkü birçoğunuz yazmışsınız neden öyle falan filan diye. Hatta Avusturya'nın çok değişik kanunları var. Hiç duymadığım şeyler falan diye yazanlar da var. Her ülkenin değişik şeyleri var arkadaşlar. Ona yani bir şey diyemiyorum. O yüzden böyle işte yavaş yavaş hazırlanmaya çalışıyoruz. Yani şimdi makineyi hemen doldurayım, mutfağımı toparlayayım. Ondan sonra büyük bir ihtimal fasulye koyacağım, haşlansın. Evet, bunu da hemen alayım. Şeyden geçireyim. Oy oy. Bu evin işi bitmiyor arkadaş. Bir evin işi neden bitmez? Bunu bana söyleyebilir misiniz? Yani ben ne kadar toplu tutmaya çalışıyorsam çocuklar o kadar dağıtıyor. Geçen gün şimdi ocağımı temizlerken dedim ki bu soruya da cevap vereyim hemen. Geçen gün ocağımı neyle temizlediğimi sormuşsunuz. Hiç çizik yok vesaire diye. Arkadaşlar DM'den şöyle teller var. Birazdan size kutusunu göstereceğim. Bunlar kendinden ilaçlı ve gerçekten sadece ıslatıyorsunuz ve böyle her yeri temizleyebiliyorsunuz ve gerçekten üzerindeki ne varsa bütün kirleri çıkartıyor ve kesinlikle çizmiyor. Ona %100 garanti verebilirim ve çünkü ben bunları bayağıdır kullanıyorum. Dediğim gibi şimdi hemen kutusunu göstereceğim size zaten. Ondan sonra ne kullandığımı göreceksiniz. Yani ocakta dediğim gibi bunu kullanıyorum. Evet canlar, görüyorsunuz şu anda temizledim etrafı. Gayet güzel oldu. Şimdi size hemen göstereceğim hangisi o diye.
Şu bu arada kamerayı kapattım az önce silerken çünkü Zehra aradı. Şunu kullanıyorum arkadaşlar. Edelstahl Pads. Bunların içerisinde hem ilacı var hem de böyle şey ve çizmiyor. DM'de bulabilirsiniz. Rossmann'da falan da vardır Almanya'da yaşayanlar için söyleyeyim. Burada Avusturya'da DM'den aldım. Bu arada Zehra dediğim gibi aradı. Birazdan onlar gelecek. Şimdi ben mutfağı toparladım. Bir tek kuru fasulye koyacağım şimdi. O haşlansın. Masayı falan sileyim. O gelene kadar belki burayı süpürmüş olurum. Ya da yatakları toplarım en azından. Neyse şimdi hızlıca toparlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ortalığı süpürdüm. Her yeri sildim. Bu arada bunlar kurumamış. O yüzden bunları böyle bırakayım. Üstleri şimdi. Ne bağırıyorsun bana?
Bağırıyor.
Bana.
Göster yaptığını.
<laughs> Niye bağırıyorsun küçücük çocuğa? Bana bağırıyor. Gelin bana bağırdı. Şok şok şok. Gelin bana bağırdı. Gelin değil mi işte?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı. <laughs> Bu arada minnoşumu göstereyim size. Uyumuş. O yüzden hiç Maxi Cose'den bile çıkarmadık. Uyanmasın diye. Çirkinlik abiden benim. Çirkinlik abiden benim. Ya Rabbim Allah'ım. Yani evet, çiçeklerimi de suladım. Ve gelin geldi. O kadar dedim ki gelme istemiyorum dedim. İşim gücüm var dedim. Yok anam.
İlla ki rahatsız edeceğim, ne yapayım?
Evet yani kurtuluş yok mu bu gelinlerden? Evet canlar, ben Mete'yi aldım. Aldığım gibi yine banyoya soktum. Yine her yeri ıpıslak ve kum, çamur ne varsa vardı yani. Bu arada Zehra'dan sonra ben hiçbir şey çekmedim. Çünkü bir diziye taktırdım kendimi Netflix'te.
İsmi de Sie weiß von dir. Almanca olarak izliyorum ben o yüzden. İsmi de Sie weiß von dir. Gerçekten takıldım kaldım. Bayağı iyi yani. O yüzden de bir şey çekmedim. Şimdi fasulyemi haşladım ama. Kuru fasulyemi haşladım. Şimdi katıklayacağım. Yanına pilav yapacağım. Bugünkü menü öyle. Başka bir şey de yapmayacağım. Bu arada çamaşır astım. Tekrar çamaşır atmıştım. Onları da çıkarmam lazım. Şimdi Metehan da zaten gelir gelmez çamaşır çıkardı. Banyoyu temizleyecektim. Banyoyu bile temizlemedim. Öyle bir taktırdım kendimi diziye. Yani bu arada Netflix dizi tavsiyeleriniz Fatma haricinde var ise aşağı yorumlara bana yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Ama yani şu anda ben Sisi Sie weiß von dir olanı yeni başladım. 4 bölüm falan izledim sanırım. Ama bayağı heyecanlı yani. Acayip bir şey. Bakalım devamı nasıl olacak dediğim gibi bilmiyorum. Her neyse ben şimdi makineyi bir boşaltayım. Bu arada kameranın şarjı da bitiyor. Onu da değiştireyim ve ondan sonra fasulyemizi katıklayalım. Ne? Hayır, hadi iç. Ondan sonra bırak. Hı. Evet canlar. Tekrar merhaba. Biz eve geldik işten. Bu arada Mete'yi aldım. Mete'yi alırken öğretmeniyle konuştuk. Bugün Mete çok korkmuş. Neden? Hemen söyleyeyim. Mete ile arkadaşı çarpışmışlar. Nasıl çarpışmışlar? Yani kafa kafaya değil de herhalde Mete böyle yere bakıyordu. Çocukla beraber oynuyorlarmış. Çocuk kafasını kaldırınca böyle çenesine vurmuş herhalde. Dudağı şiş. Ayrıyetten çıkan dişinin yanındaki dişi de sallanıyordu. <laughs> O da çıkmış. Ağzı kanamaya başlamış. Bayağı korkmuş. Bayağı kanamış. Ondan sonra işte şey yapmışlar falan, buz kompres falan yapmışlar. Ağzı burnu ama kan içinde kalmış. Öğretmenim diyor ilk diyor ben de korktum diyor. Ağzını burnunu diyor temizledik diyor. Ondan sonra bir baktım ki diyor dişi çıkmış diyor. Dişinin orası kanıyor diyor. Allah'tan bir şey olmamış. Ondan sonra sakinleşmiş. Aramadılar da iş yerindeyken. Arasaydılar zaten direkt gelip alırdım. Yani <coughs> bayağı bir korkmuş ama onun dışında bugün yemek derdim yok. Çünkü dünden kuru fasulyem var. Pilavım bilmiyorum bozuldu mu bozulmadı mı. Ona göre yanına belki bir şeyler uydururum. Onun dışında işten çıktıktan sonra Mertlere gittim. Kızçemi görmeye. O sırada da Özgür aradı. Biz arabayı bugün tamire verdik. Ondan sonra araba bitmemiş daha. O yüzden Mert'in arabayı aldım geldim. Onu da kullanamadım.
Debriyajı çok yukarıdan kavruyor. Arabayı şey yapamadım yani. Özgür'ü almaya gitmem lazım birazdan. Nasıl gideceğim? Çok merak ediyorum. Arabaya alışkın olmadığınız zaman böyle biraz sıkıntı oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani böyle hava sıcak. Birazdan Oğuzhan da gelir. Saat şu an 4'e 5 var. Özgür geri dönmüş zaten. Şu an birazdan telefon açar zaten büyük bir ihtimalle gel beni al diye. Onu gider alırız. Bir de birkaç bir şeyler almıştım. Onu da Zehra'larda unuttum. Özgür telefon açınca panik yaptırdı beni. Onu da Zehra'larda unuttum. Birazdan onu da gider alırım. Böyle yani durumlar. Vallahi yoruldum bugün. Normalde ben bugün saat 1'de çıkacaktım. Bir saat fazla kaldım. Biri hastalanmış. O yüzden 2 saat kasa yaptım. Benden sonra 2 saat şimdi başkası yapacak. Ondan sonra da başka biri devralacak. O şekilde idare etmeye çalıştık. Dediğim gibi normalde saat 1'e kadardım. Ama 2'ye kadar çalıştım. Yarın da normal 2'ye kadar sanırım zaten. Hemen bir bakmam lazım. Evet arkadaşlar, Özgür'ü almaya geldim. O da 10 dakikaya çıkarım dedi. Bu arada Metehan önde oturuyor. Poyraz'ın sitesinden <laughs> dolayı pek bir mutlu şu anda.
Bunu ben istiyorum.
Sen de mi önde olmak istiyorsun?
Evet.
Evet, Oğuzhan da geldi gördüğünüz gibi. Şimdi Özgür'ü bekliyoruz. Şöyle bir çevireyim size. Evet, Özgür'ün çalıştığı yer arkadaşlar. Değil mi Mete?
Baba kalacak.
Baba mı kullansın?
Evet.
Ben kullanmayayım mı?
Hayır, sen konuşma. Baba konuşsun.
He, baban yanında otursun yani.
Evet.
<laughs> Ben oturmayayım mı?
Oturma.
Neden?
Baba otursun. Bak o baba. Baba otursun, ben de oturacağım.
Hani nerede baba?
Dedi.
Ben oturmak istiyorum ama.
Ve baba.
Evet.
Ama ben oturmadım.
<laughs> Tamam, otur. Zaten sadece şimdi. Bizim arabada öne oturamazsın.
Başta Mercedes. Mercedes burada. Burada başta.
Ha,
Mercedes.
Hı.
Mercedes burada gidiyordu.
hayır.
Da.
Hayır anne, hayır diyorsa öne oturmak da yok. Hayır. Ha. Hayır.
Ha, geldi. Ay.
Yavaş geç ama.
Dur bekle, koltuğu çekeyim, binemezsin.
Ne oldu? Mete niye?
Benle kavga ediyor. Önde oturacakmış Mercedes'te de.
He iyi tamam hadi.
Bizim Mercedes yok.
Evet, bizim Mercedes tamirde.
Orada saldı Mercedes. Değil mi?
Hı?
Orada Mercedes aldı.
Hı hı.
P P P P P. A A A A A A A A A A.
Çok fena yağmur yağacak.
He? Yağmur durmayacak zaten.
Al ablam.
Yağmura yakalanmadan gidelim.
Çirkin kışım çirkin.
Niye yürüyerek mi geldin?
Yo. Arabayı mı?
Arabayı bırakacak.
Niye?
Ha?
Bulduk.
Lazım değil yarın.
Bakın.
Bir daha ben getiremem onu kışım.
Anne.
Kışım. Enişte geldi seni görmeye, çok özlemiş enişten. Heh, evet akıllı anan benden akıllı.
Niye?
<laughs> Lambayı akıl ettin.
Ha. Hoppa.
Halam.
Kalsana adam var.
Bak. He?
O değil, ateşi de var. Biraz sularla oynuyorlar.
Kız.
İnşallah hasta
Ha.
Gel bakalım.
olmaz.
Gel bakalım sen
Adam var.
Çok yaşa.
eniştesinin gülü bu.
Oo.
Eniştesinin gülü.
Nasıl bakıyor?
Eniştesinin gülü.
Geçmiş olsun enişte, kaldın.
<laughs>
Hı? Dur.
Gece
Ey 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 koca kız olmuşsun sen ya.
Bak nasıl duruyor bak.
Sen koca kız olmuşsun dur.
Haftaya düğünü var.
Ah, kına mı yakacağız?
Tuvalet geldi.
Kına mı yakacağız sana? Ay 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 kocaman kız olmuş bu.
Hadi yürü.
Enişte.
Eniştem.
Nintendo bizim o.
Aha.
Megabak'tan aldık.
Tamam. Bıdık bıdık bıdık. Heh. Sen kızıma bak. Kızıma bak sen. Ay maviş maviş bakıyor.
Benim de var.
Senin de gözlerin mavi. Bak benim gözlerim siyah.
Ya.
Nasıl ya ya?
Ha kahverengi.
Kahve. Ne kahverengisi ya?
Tamam dur dur dur, ne oldu?
Yeni
Allah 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 çık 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 pıtık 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 pıtık.
Mete. Bak. Kızıyorum. Benim kızım bak.
Annemiş benim kızım. Annemiş benim
Nasıl bakıyor?
Oh my God.
kızım.
Aa, geliyor ya.
Ay benim kızım.
Şebek.
Benim kızım nasıl gülüyor eniştesine. He? Ne oldu? Ayağa mı kalkacaksın? Benim kızıma. Ay, ay seni.
Allah. Oo.
Ay, ay, ay. Annemiş benim kızım. Ay, ay, ay.
Bak Zehra kaçırıyorsun.
Kızıma benim pışık pışık ayakları gıdı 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 gıdı.
Nasıl dinliyor Özgür?
Dedikodu yapmaya geldim.
Kına yakacağız mı sana? Kına yakalım mı sana? Kına kına. He? Kına yakalım mı ellerine böyle ellerine kına yakalım mı sana?
Nasıl gülüyor?
Hey babacığım. He?
Dünden beri çok şey yapıyor.
He, bak bak.
Bak bak bak.
Hadi kalk gezelim. Düt gidelim mi? Düt düt.
Bak yap bakalım.
Yengem sürpriz, internet şifresi ne?
Hadi. Kızıma benim. Ama dur. Ay, ay, dur, dur tutamadım.
Dur, rahatlaşamadı.
Ama ben öyle tutamam seni fazla, dur. Dur kafayı böyle yapma, ben korkarım öyle, dur. Dur Allah kahretmesin.
Numaran aynı mı? Tamam dur.
Bıcık bıcık. Ay. Hoppacık. Hoppacık.
Oldu.
Miau.
Ne o?
İnternet.
Miau. Ne yaptı enişte sana? Şarkı mı söyledi sana? Aa.
He, he.
Sonra ne yaptı? Ağlattı mı seni? Ha?
<laughs> Çirkinim benim.
He, he, he.
Miau.
Hep gözleri annesinde. Gel.
Miau.
Mete gazi oldun iki günden beri.
Ya.
Şişmiş dudağı zaten baksana.
Çok fena. Kız kan içinde kalmış. Öğretmeni de aramadı. Hadi sakin diyor. İlk ben de diyor görünce panik yaptım diyor. Ondan sonra hani ağzını yüzünü yıkadık diyor.
Mete de.
Buz kompresi falan yaptım diyor. Onu dişini de meğerse eline almış. Görmemiş öğretmen.
Aa, kıyamam.
Ondan sonra neyse oraya bakıyorum buraya bakıyorum diyor. Anlamadım diyor nereden hani ağzından burun delik mi diye. Ondan sonra neyse diyor dedim diyor hani Mete böyle tut insin hani şey yapma korkma sakinleştirdim diyor. Sonra bir baktım diyor tam şey yaparken diyor elini açtı bana diyor gösterdi diyor. Aa dedim şimdi anlaşıldı nereden geldiği bu kanın diye. Değil mi? Abiye of yapmışlar bugün okulda. Of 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 olmuş. Of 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 of.
Dikiliyor. Maşallah var, 2 ayda iyi dikiliyor.
Bez orada.
Şey etmiş galiba. Ver bakalım Özgür.
Seni hala yaptım.
Yavaş.
Al altını.
Bak seni hala yaptım, al altına.
Çok mu özledin?
Arabayı yapmış. Salı gününe pickle termin vermiş.
Allah Allah. Seni dün nasıl gördüm ama?
Termine yetiştirememiş.
El sallıyor bunu. Orada otobüs durağının karşısında bir şeyler yapıyorlar.
Abi diyor arabayı gel al diyor benim yerden de beraber gidip alalım.
Böyle şey.
Bakıyor böyle şimdi tam çıkaramadı da el sallıyor. Aa yenge.
Tamam 6'da olsun fark etmez.
Hayır, Audi'den fark ettim acaba yengem.
Otobandaysa özellikle.
Oh. Top gibi şuna bak.
Eyvah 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 eyvah.
İşte Monden'de öyle yağmur.
Hadi bakalım inşallah bir şey olmaz arabalara.
Arabayı nereye?
Oha kocaman kocaman yağıyor.
Tamam sen çıkınca no, beni ara. Ben sana diyeceğim nereden alacağını, seni oradan alır. Evet.
Bak nasıl güzel gökkuşağı çıkmış. Gözüküyor mu? Evet. Bak.
Arkadaşlar biz eve geldik. Sormayın, Metehan yamuldu. Hemen fitil verdim. Şu anda ateşimiz 37. Göremiyor musun? 37.6. İnşallah birazdan düşer. Şimdi ilaç verdim, fitil verdim. Birazdan inşallah daha iyi olacak. Bütün camları açtım. Oradaki pervaneyi de çok hafife açtım. Bunu almasın diye. Gerçi üşüdüm dedi. Ayaklarını örttüm sadece. Birazdan pijamalarını giydiririm. İnşallah düzelecek. Gözleri de akıyor. Okulda hep suyla oynatıyorlar. Yani neyse. Bu arada alışveriş torbamı Zehra'da unutmuştum. Az önce gördüğünüz Zehra'lara gittik zaten. Arabayı bırakmak için. Şöyle göstereyim. Brokoli aldım. Kafe aldım. Koy olsan şunu, şunu da koy. Bir tane şlagobas aldım. Bir maydanoz aldım. Ondan sonra Tankstelle'den Red Bull aldık. Yani kaldı bunlar. Poşet bile yırtılmış. Bunu da dolaba koyalım. Evet, Metehan bu arada gözleri gidiyor. Ay, ay. Az önce gördünüz nasıl dolu yağdı, nasıl dolu yağdı. Allah'tan Gmunden ve Salzburg tarafındaki gibi yağmadı. Çünkü Gmunden ve Salzburg tarafında bayağı hasar var. Arabaların camları falan kırılmış. O kadar şiddetli bir dolu yağdı. Bayağı büyük dolu yağdı. Hatta dolu yağmaya başlayınca dedim ki eyvah. Yani çok uzak bir yer değil çünkü bize. Arada gezmeye gittiğimiz bir yer hatta. Dedim eyvah. Yani izin üstü hiç iyi olmaz. Allah kimseye yaşatmasın. Gerçekten kötü bir durum. Evet paşam uyudu. Oh, kıyamam. Vallahi çocuklar hasta olunca iyi olmuyor. Of, acıyor mu bir yerin? Metehan. Acıyor mu bir yerin anneciğim? Neren acıyor? Ağzın mı acıyor? Ağzını vurduğun için acıyor ağzın ama. Zaten hala şiş, bakın dudağına. Yani. Evet, Oğuzhan telefona bakıyor. Mete de uyudu. Vallahi şu ikisi hasta olduğu zaman yani komik değil, yarın öbür gün anlayacaksın büyüyünce.
Ya und?
Heh.
Oh, suları aktı. Suları aktı, suları. Evet arkadaşlar, Özgür eve geldi. Biz yemeğimizi yedik. Ortalığı toparladım. Şimdi oturup inşallah bu videoyu montajlayacağım. Saat şu anda 7.30. Bilmiyorum yayınlar mıyım, yayınlamaz mıyım? Yayınlamazsam yani yarın izleyeceksiniz. Metehan uyuyor. Uyandırmadım. Dedim biraz uykusunu alsın. Kalkınca çorbasını veririm. Bugün zaten hem korkmuş hem yorulmuş. Biraz da panik olmuş. O yüzden yorgun. Bir de hastalığı üstüne geldi. Bu arada ateşi düştü. Az önce ölçtüm. 36.8. O yüzden iyi oldu. Şimdi biraz dinlensin, uykusunu alsın. Ondan sonra bir daha çorbasını veririm. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.